Hemen hemen başlayalım. Efendim, sevgililer gününüz kutlu olsun öncelikle.
Evet. Çok teşekkür ederim. Hepinize sevgililer Günü'nü kutluyorum ve bütün izleyicilerin sevgililer Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Nasıl bir sahne performansı hazırladınız? Repertuar nasıl? Ondan bahsedin.
Güzel, her şey iyi. Yani olabilecek.
Çiftlere özel aşk şarkıları.
Tabii bu gece daha çok aşk şarkılarına yer vereceğiz galiba.
Evet, siz neler yapıyorsunuz efendim? Ondan bahsedelim.
Her şey yolunda, konserlerimiz tam gaz devam ediyor. Bu arada albüm hazırlığı içerisindeyiz. Şarkılarımızı toparlamaya başladık ama timingiyle ilgili henüz kafamızda netleşmiş bir şey yok tabii ki.
Evet. Peki hangi şarkılar olacak? Kimler olacak albümde? Sadece siz.
Valla şu andan olanları söyleyebilirim. Sinan Akçıl var, Gökhan Tepe var, Gülşen var, Sıla var. Efendime söyleyeyim. Serdar Ortaç tabii değişmeyenimiz. Serdar Ortaç olacak. Birçok arkadaşımız var.
Yani alıştığımız Ebru Gündeş albümü mü olacak yoksa farklılıklar var mı?
Tabii ki biraz güne ayak uyduracağız ama tabii ki Ebru Gündeş tarzından da çok kopulamaz yani.
Evet. Peki size özel bir sevgililer günü hediyesi, bir program var mı?
Valla hediyem geldi içeride güller ama hani böyle ve kıpkırmızı aşk kokan çok güzel güller geldi. Ve çok da güzel mesajıyla tabii ki.
Çünkü Reza Bey'in hediyeleri hep çok konuşulur.
Öyle mi oluyor? Bilmiyorum, ben duymuyorum ama siz duyuyorsunuz galiba.
Genelde öyle olur, haber yapılır.
Benim haberim yok. Evet, başka?
Başka efendim, bir de sürekli sizi bol elbiselerle görüyoruz. Acaba bir mutlu haber mi var?
Yok ayol, sen şöyle bakman lazım. Bu elbise modeli böyle.
İki,
Ama böyle bakarsan yok, hayır.
bol görünce efendim. Acaba ikinci bir
Yok, şu anda öyle bir şey yok. Olursa zaten haberiniz olur. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim. Sağ olun. Çok mersi.